Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlere Barış Yayınlarından güzel bir soru aktarmak istiyorum. Yukarıda yarıçapı kırk olan küre biçiminde aşure kazanı verilmiştir. Yarıçapımız kırk imiş. Çap uzunluğu altmış dört santim olan e, kazanın kapağı, yani burası otuz iki. Yanına T noktasına teğet olacak şekilde yanına konuyor. B noktasının kazana en yakın mesafesi kaç santimdir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle hemen bir şunu hatırlatalım. Bir çemberin dışındaki bir noktadan çembere en yakın ya da en uzak mesafeyi sorduğunda bunu hemen merkezden geçirmem gerekir ki ilk kestiği yer en yakın nokta, bu en yakınımız, son kestiğinin ise en uzak nokta olduğunu biliyoruz. Yani aslında bu soru bize B'yi merkeze götürdüğünde bunun ilk kestiği yerin, yani şu uzaklığın ne olduğunu soruyor. Şimdi hemen biz yarıçapın kırk olduğunu biliyorduk ve merkezden aşağıya dik indirdiğimizde burası da kırk. Yani bizim amacımız buradaki hipotenüsü bulmak ki bundan kırkı çıkardığımızda sorunun cevabına ulaşmış olalım. Yani aslında şu an bu K B arasındaki uzaklığı bulmak istiyoruz. Şimdi hemen ikisi birbirine teğet, fakat burada bir çember yok. Hemen bu e, resmi, görseli dışarıya alalım. Aşağıda buna teğet olan şöyle kapağın altında tabii ki bu kürenin bir devamı var ve bizim aradığımız şey bu nokta ile şu merkezden tam aşağı indiğimizde şuradaki mesafe, yani amaç burası olacak. Şimdi hemen elimizde merkez, burasının altmış dört olduğunu biliyoruz. Merkezden dik indirdim. Burası ikiye bölündü. otuz iki, otuz iki dedim. Aynı zamanda yarıçapımız kırktı, yani buraya da gittiğimde burada bir üçgen elde etmiş olduk. Hemen bu üçgene bakarsak hipotenüs beşin sekiz katı, burası dördün sekiz katı olduğuna göre buradaki dik kenar ise üçün sekiz katı olacak, yani yirmi dört birim olacaktır. Şimdi bizim amacımız burayı bulmaktı. O zaman e, hemen bunların yarıçaplarını şöyle geçirirsek birbirine teğet olduğu şu noktadan geçmek zorundadır. Yani burası da kırk, burası da kırk olacaktır ve bunu aşağıdan şöyle dikdörtgene tamamlarsak eğer, burası yirmi dört birimdi, bu yirmi dört oldu, burası da kırk birim oldu. Şimdi artık buraya yaklaştık çünkü bu da kırk, bu da kırk olduğu için burada elde ettiğimiz dik üçgeni de tekrar şöyle görsel olarak dışarı çıkaralım. Burası altmış dört, hipotenüsümüz kırk, kırk daha seksen geldi. Bizim amacımız burayı bulmak. Burası onun sekiz katı, burası sekizin sekiz katıysa demek ki diğer dik kenarda altının sekiz katı, yani kırk sekiz birim olacakmış bunun tamamı. Burası otuz iki idi. Demek ki buraya ise on altı birim kaldı. Şimdi o zaman burası on altı birim, buranın tamamı ise altmış dört olarak verilmişti. Şimdi bakarsak tekrar şu görseli dışarı alalım. Resimden fazla seçilemeyebilir. seksen ise dik kenarlardan biri diğerinin iki katı olduğu durumda hipotenüs küçük olan sayının kök beş katıdır. kırk kök beştir diyelim. Bize en kısa mesafeyi sorduğuna göre hipotenüsün toplam uzunluğu Bulduk. Yani kırk kök beş eksi bu yarıçap uzunluğu dersek bizden istenilen sorunun cevabı gelmiş olur. Yani doğru cevap E şıkkıdır.